Sevgili dostlar, bugün size farklı ve harika turşular hazırlayacağım. Böyle acur turşumuz var. Salatalık turşusu kuracağız. Kıl biber turşumuzu kuracağız. Fasulye turşusu kuracağız. Hobilik biber turşumuzdan kuracağız. Ve lahana turşusu kuracağız. Acılı sos yapacağız. Yani sos turşu yapacağız. Bakın hiç yapmadım, ilk defa yapacağım. Ama çok beğendim yediğimde, size nasıl yapıldığını göstereceğim. Temizotu turşusu kuracağız. Bu havuçları da bunların içlerine koyacağız. Hangi yerde değerlendirirsek orada. Hepinize hoşça kalın. Yapmaya devam. Sevgili dostlar, şimdi sıra geldi biber turşumuza. Biberimiz pek güzel değil. Ama inanın pazarın en iyisi.
Yüksek sesle konuş.
Pazarın en iyisiydi.
Bir tanesiydi.
Evet, bir tanesiydi ve en iyisiydi. Size de göstermek zorundaydım. Onun için almak zorunda kaldım.
Niye normalde daha fazla biber basmış olursun?
Ama işte güzel biber güzel olurdu. Vallahi elmalar da çıtır çıtır 20 liraydı.
Ver kız bir tane.
20 liraydı dostlar. Ama gerçekten güzeldi. Bu kadar yeter. Şimdi de biberlerimizi basıyorum dostlar. 1,5 kilo aldım. 1,5 kilodan herhalde 5 kiloluk bir bidon çıkar.
Yıkadık. Bakın.
Tabii ki de tertemiz yıkadım.
Buraları kestik.
Yıkanmadan olmaz dostlar.
Kesme işlemini göstermedik de çok uzun tutmasın video diye.
Evet, göstereyim. Aa, bakın böyle sapını böyle kestik.
Al bir tane kalmış. Kestiğini göster.
Ucunda böyle çıtlattık. İşte bak böyle kestik. Aa, ucundan da böyle birazcık çıtlattık. Biz bunu çıtlatma diyoruz.
Kestik. Zaten tam yeşil olarak almış olsaydık anne yine bir gün bekletecektik solması için, biraz sakinleşmesi için.
Bakın. Bir tane limon koyuyorum. Gene 3-4 tane şey koyuyorum. Sarımsak. Gene üzerine koymaya devam ediyorum dostlar. Orada 3-4 tane fasulye vardı ya, onu da ver, onu da koyayım bunun içine.
Olur.
Niye kalsın ki orada?
Şunu koymayalım. Şu çok kırmızı. Evet, suyumuzu getir kızım. Evet, 3-4 tane fasulyemiz kalmıştı dostlar. Fasulyemiz de biber gibi. Ne olacak sanki, onu da koydum üzerine. Siz de koyabilirsiniz yani hiçbir problem yaşamazsınız.
Bize diyecekler ki niye cam şeylere vurmuyorsunuz?
Cam kavanozlarımız gitti gelmedi.
Evet, büyük 10 kiloluk, 15 kiloluk kadar aldık. Bir sürü aldık. Evine götüren kişiler
Kişiler değil, hava.
Hava, Konya Kulu'ya selamlar. Havacım artık getir ya. Yani kaç yıl oldu ya. Getireceğim dediğin için almıyoruz yenisini. Yeter artık ha, biz de canımıza bezdik.
Neyse, bunları koymayalım, bunları yeriz. Ve böylece bakın dostlar, turşumuz hazır. Evet. Şöyle koyuyoruz dilimlerimizi. Ve şuradan 5 tane de şekerimizi koyuyoruz. Dostlar, aşağıya gidip toz şeker almak zorumuza gidiyor. Bunun için de bu şekerlerden koyuyoruz. Aslında bunun yerine aşağıdan şeker alsaydık 5 tatlı kaşığı şeker koyacaktık. İşte tamam. Şimdi de tuzu. 1, 2, 3 ve bir de yarım. Tamam. Şimdi de sirkemizi koyalım. 1, 2, 3, 4 tane yeter. Üzerine de suyumuzu eklediğimizde turşumuz hazır.
Biraz su daha istiyoruz. Ancak suyunu zaten koyduğumu gösterdim kızım.
Tamam.
İşte suyu da tamam. Şimdi de kapağını kapatacağız. Sımsıkıca ağız tadına, evet, mümkün olduğu kadar.
Hava almaması lazım değil mi?
Eğer hava alacağını biliyorsanız lütfen ağzını streçleyin. Şöyle yaptığınızda eğer sızdırmıyorsa, bakın bizimki sızdırmıyor. Şöyle iyice karıştıralım. Bakın şöyle. Sonra da şöyle gene geri çevirelim. Ve yapacak olanlara kolay gelsin.
Kapat kapat, elini kapat, kimse de görmesin.
<laughs> Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın dostlar. Bu kız bana hep laf söylüyor. Siz de duyuyorsunuz. Ben bu kıza ne diyeyim, siz söyleyin. Böyle çalıştırıyor beni. Yine de bana laf söylüyor. Şimdi sıra geldi.
Başka turşulara. Hoşça kalın.
Dostlar, YouTube kanalımda bütün turşularımı değişik değişik, daha buna benzemeyen çok çok turşularım olduğunu bilin. Ve lütfen bizi izleyin. Abone olun, güzel fikirlerinizi söyleyin. Buyurun, herkes turşu yemeye gelsin. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.